Maskeler bizim kabahatimiz değil. Sizleri rahatsızlandırmayalım diye takıyoruz. Ne güzel poz veriyorsun ya. <laughs> Senin için mi? İyi tatiller.
Evet, şimdi İnci. Şimdi çocuklar.
Önce öğretmenine bir teşekkür et bakalım. Öğretmenim teşekkür ederim böyle. Öğretmenine bir teşekkür et karne için.
Benim.
Öğretmenim. Arkada.
Orada mı öğretmen? Ne güzel hazırlamışlar. Senin resmini de koymuşlar. Burada da iyi bir öğrenci olduğun için, çalışkan olduğun için, derslerini takip ettiğin için, arkadaşlarınla iyi geçindiğin için sana teşekkür ederiz diye de yazmışlar içine. Annene babana götüreceksin, gurur duyacaksın bunu, değil mi? Sakla bunu, koru, tamam mı? Kutluyorum seni, tebrik ederim.
Evet, şimdi kim geliyor?
Al, İçine koyalım onu tekrar.
Alparslan. Alparslan.
Sorunlu ama siyah olanın ismi ne söyleyeyim mi?
Söyle.
Arap.
Arap. Arap yavru olan mı, küçük olan mı, büyük olan mı?
Büyük.
Yavruların ismi var mı?
Var.
Ne yavruların ismi?
Hadi.
O zaman ben Badi'yi istiyorum, babana söyle verirse bana, tamam mı? Vermez mi?
Ama onlar bana sorumlu.
Sana sorun.
Ali Kemal. Hayır.
Kutluyorum seni. Senin için bu. Al.
Adem hemen yanındaki.
Anne baba çok sevinecek bunlar. Senin bu, senin için.
Senin senin.
O benim rengi kırmızı.
Sin yeşilmiş başkanım.
Benimki pembe.
Al bakalım.
Tamam.
Pembe o zaman şu herhalde.
Pembe, evet.
Benimki pembe.
Tam bak gömleğinin rengine de uygun şu.
Al Egeciğim.
Bak aynen. Şu da senin için bak. Uygun mu?
Mor
Değil mi?
Tokasına uyuyor ama.
sen seviyorsun mor.
Bir saniye. O zaman sen
Seninkini mor
Ben pembe
seç.
hazırladı.
seviyorum, pembe.
Sen seç buradan. Sen seç kendine göre.
Ben pembe.
Al bakalım bir tanesini.
Ben pembe. Ben pembe. Ben pembe.
Niye?
Ay kopya.